Evet, gece saat 1'i 11 geçiyor. Yarın işe gideceğim için uyku düzenimi ayarlamam lazım. Bayağı bir toplama yaptık. Sağ olsun sağdan soldan gene yardımcı olanlar oldu. Zirkanyum isimli arkadaş da bayağı yardımcı oldu. Son gece yatmadan son dakika PM ile bizi kurtardı gibi diyebiliriz. 5180 adet bonitomuz var. 6020 adet de kasamızda soğanımız var. Bugün bir bu kadar daha topladık arkadaşlar. Şimdi şuradaki üçlü ekibi hazırladım. Bunlarla birlikte basmaya başlayacağız. Devam edeceğiz daha doğrusu level kasmaya. En son bıraktığınızdan itibaren 12 %31 etmişti. Sabaha kadar bir iki posta daha basacağız. Gece kalkabilirsem arada bir posta daha basacağım. Bu şekilde devam ede ede ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dün gecenin toplamasını da göstereceğiz sizlere. Bugün ayın 4'ü. Dün 30 milyonluk toplama yapmıştık. Pardon, 2 gün önce. Dün gece de 38 milyonluk bir toplama yaptık. Bayağı bir ürün birikti. Soğan almaya devam ediyoruz. Soğan toplayanlar varsa soğan alırız. Ama tabii ki bana fahiş fiyatlarla gelmeyin. Çünkü şu an soğan piyasasının yükselme sebebi benim ucuzdan koyanları, yani ucuzdan dediğim normal fiyattan 2K'dan 1.5K'dan koyanları çekiyor olmam arkadaşlar. Soğanın hiçbir zaman değeri aylardır 4K 5K olmadı. Onun için makul fiyatlarla gelirseniz soğan alırız. Bonito da alırız. Hala bayağı bir eksiğimiz var. Dün bastıklarımızla birlikte cooking'imiz 13 levele geldi. Bugün gene basacağız. Yeni hesaplar da yaptık. Bir sonraki mesleğimiz olan Carpentry ve Blacksmithing için de Blacksmith için şu an değil de Carpentry için Pinewood topluyorduk biliyorsunuz. Yani toplama olarak 6100 adet Pinewood'a ulaştığımızda yavaştan Carpentry serisi de başlayacak arkadaşlar. Cooking zaten yolunda gidiyor. Diğer malzemeleri de topluyoruz. Bir diğer husus, miningimizi de 26 yaptık. Bayağı ilerlettik. %74'e kadar geldi. Bu da artık level kasmaya başladı. Bunun da malzemesini satın alabilecek duruma geldiğimizde Copper'da kalmıştık. Onu da yavaş yavaş işleyip onun da serisini ara ara vermeye başlayacağız. Yani sadece cooking serisi değil de malzeme bittikçe seri olarak devam ettireceğiz arkadaşlar. Bunun içine leatherworking de dahil olmak üzere. Zaten bir süre sonra artık meslekler birbiriyle iç içe olduğu için Hepsinin üretimini yapmaya başladığımızda artık malzeme üretimi, şu üretimi, bu üretimi hepsiyle ilgili bol bol karışık video elimize ulaşacak. Sadece bu ayın sonunda 26'sıyla 31'i arasında aranızda olmayacağım. Ama onun harici toplamaya devam edeceğiz. Şimdi işe gideceğim için maalesef toplamayı ben yarıda kesiyorum. Ama evimde bulunan İçişleri Bakanımın toplamaya devam edeceğini çok iyi biliyorum. Akşam eşim toplamaya devam edecek. Yarın da malzeme basmayla geçer diye düşünüyorum günümüz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 7 Mayıs Pazar. Biz en son ayın 4'ünde Cooking'i 12'den 16'ya kasmaya başlamıştık. Şu an cooking'imiz 14. seviyeye geldi. Elimizde malzeme var. Yaklaşık bir 4K kadar soğanımız eksik. Onun harici toplama yaptığımız deriler ve normal malzemelerle birlikte 2 gün off'umda topladığımız odunlar, işte titanyum orlar, silverlar, ağaçlar, şunlar bunlar hepsi kasamızda bekliyor. Satmadık bunları. 895 civarı bir paramız vardı. 895 M civarı. Bunun gördüğünüz gibi 45-46 milyonu harcanmış bir şekilde sadece pot satışlarıyla dengelemeye çalıştık. Şimdi pazarda bildiğiniz üzere soğanları çektiğim için soğan toplayan arkadaşlar artık iyice abartmaya başladı. Gördüğünüz gibi 9K'lardan artık 4.5K'lara kadar çıkmaya başladılar. Bir de ucuz bulduklarını çekiyorlar ki hani 4'ten 4.5'tan satarız ayağına çekiyorlar ama büyük ihtimal bu arkadaşların elinde patlayacak. Çünkü içlerinden birkaç tanesine sordum. Gerçekten bu 3K'dan 3.5K'dan alan var mı? Varsa bana PM'ini ver. Ben de ona satayım gibisinden. Hani yolunmuş bir kaz varsa ben de yolayım yani. Niye yolmayayım ki? Müstahaktır çünkü. Arkadaşlarım birkaçından PM aldım ama PM attıklarımın hiçbirinden cevap gelmedi. Yani bunlar bu fiyata satılmıyor arkadaşlar. Ya hepiniz ağız birliği yapacaksınız. Soğanı 4K'dan aşağı hiçbiriniz koymayacaksınız. Ya da boş yere soğanları ucuzdan ucuzdan toplayıp 4K'dan koyup da milletin almasını sağlamayın. Kimse almaz çünkü yolda geçerken toplamıyorsunuz bile. Bunun herkes farkında. Onun için hiç heves etmeye gerek yok arkadaşlar. Biz tahmini bugün içerisinde, bugün olmadı yarın büyük ihtimal artık 16 levele geçeceğiz. 16 levele geçtikten sonra tabii ki yeni küçük bir hesaplama yapacağız. Yeni 16 level ürünlerimizin içerisinde bulunan Cream of Mushroom Soup'la Sweet Corn Soup'u Ne kadar XP verdiğine bakacağız. Ona göre bunlara üretim yapacağız. Bu arada şeyi basarken, Baked Bonito'ları basarken normal basışta 88 XP veriyor. Roasted Chicken'la basıldığında da 92 XP veriyor arkadaşlar. Ama Roasted Chicken'la hani ben alırım, basarım diyen arkadaşlar varsa şöyle söyleyeyim. Ben daha o itemi pazarda bulamadım. Gördüğünüz gibi yok. Ha, üretimi var mı? Öyle bir şeyin üretimi güncellemeden sonra hala duruyor mu? Tabii ki de duruyor. Ama bunu kullanan yok. O da değişik bir durum. Maliyeti gördüğünüz gibi 6K, 6K'dan 8K, 9K zorunlu maliyeti var. Ama gerçekten kar ettirir. Ben dünden itibaren bir kısmını Roasted Chicken'la bastı eşim. Hatta bayağı bir kısmını Roasted Chicken'la bastı. Bizim de maliyetimizi azalttı bu şekilde olması. Bunun harici biz şeyde bahsettiğimiz gibi Carpentry ve Blacksmithing mesleği de yapılacağı için Pinewood'ları tutuyoruz elimizde. Şu ikisini hani Aspen'le Birch'ü satıp büyük ihtimal Pinewood almaya harcayacağız. Titanium'la Iron Ore'ları, hatta Silver'ları da satıp büyük ihtimal Copper Ore alıp Copper'ımızı 10 level'e çıkarmamız gerekiyor ama öncelikli olarak Pine'ı halletmem gerekiyor. Çünkü Blacksmithing işine gireceksek burada çevirmelerde kömür istiyor. Bu da ayrı bir sıkıntı bizim için. Onun için ilk başta Carpentry'yi ilerletmek daha kolay olacakmış gibi gözüküyor. Onun harici Leatherworking mesleğinde 13'e kadar gelmiştik. Hani niye ilerletmeyelim dedik. İlerletmeye karar verdik ama tabii ki maşallah bu ara ne hikmetse biri bir yerden tüyo mu aldı, ne oldu bilmiyorum. Eskiden 3K'dan 4K'dan satılan boar hide'ların oldu fiyatı 15-20K. Zebralar oldu 900-950K. Zaten zor çıkan hayvanlar olması gereken o da. Yani boar hide'la tiger hide'ların niye bu kadar uçtuğunu ben çözemedim. Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Gerçekten rahatsız edici düzeyde. Ama biz dediğimiz gibi bir üst seviye ürün açılıyorsa eğer bastığımızda, yani Carpentry'de mesela Holy Lumber'ı açabiliyorsak bunun tabii ki hesabıyla birlikte videosunu bundan sonra hani burayı kullanarak nerelere kanalize olabileceğimizi falan anlatacağız. Blacksmithing'de de aynı şekilde. Çünkü mesleklerin içine baktığınızda hepsi birbiriyle iç içe. Hani bunun ayrı gayrısı yok. Gördüğünüz gibi item de düşürüp armor shardlardan almanız lazım. Deri de lazım. Copper'lar da lazım. Titanyumlar da lazım. Bayağı bir şey lazım. Onun için amacım her mesleği sırasıyla yapmak. Yani sırasıyla derken elimizde malzeme olup da bir üst ürünü açabiliyorsak direkt basacağız arkadaşlar. Onun harici mining'imizin 27 level yaptık. Hadar'da bir ağaç bolluğu var. Ağaç toplayan sayısı mı yok?
Ya da ağaç uzun toplanıyor diye toplayan mı yok bilmiyorum. Wood cutting'imiz bayağı ilerledi. Bu ara balık tuttuğumuz için balığımız arttı. Harvesting zaten toplamaktan 38 %37'ye geldi. Skinning zaten ilerliyor. Soğanların çoğunu satın almadık arkadaşlar. Ciddi manada soğan topladık. Özellikle sağdan soldan kanala abone olan arkadaşlarımız, bizi tanıyan arkadaşlarımız, bizden yarar gören arkadaşlarımız sağ olsunlar yardımcı oluyorlar, topluyorlar, getiriyorlar, alıyoruz. Dediğim fiyatın da biraz daha üstüne alıyorum. Çünkü yani adam sonuç olarak emek veriyor. Bana yardımcı oluyor. Hani 2'den falan değil de 2, 2,5, bazen yeri geliyor 2.700'den de aldığım oluyor. Çünkü bu arkadaşlar kendi toplamalarından ödün verip bana da vakit ayırdıkları için tabii ki karşılığını almaları lazım. Bu arada Baked Bonito'ları basmıştık. Bir pazara koyayım dedim. Onların satıldığına da şahit oldum arkadaşlar. Baked Bonito'ları ben de pazara koydum. 4400'den koydum. Niye 4400'den koydum? Onun da sebepleri var. 4400'den koymamızın sebebi arkadaşlar, Soğan zorunlu maliyetin senin 1K, o da cooking pot. Gerisi bonito. Bonito zaten 700 civarı falan, yani bu 700-500 coinslerden falan satılıyor. Tabi ben çekince bir ara gene o da 5-6K'lardan koymaya başladılar. Aç gözlülüğüne güveniyorum insanların. 500-600 soğanlar da normalde 1.5-2K, ama soğanı kendiniz topladığınızı varsayarsam cüzi bir miktarda üretip hani 1K'nın üstüne hadi bunu 500'de buna 1500'de 2000 3000 3000'in üstünde herhangi bir şekilde güzel bir karla satabilirsiniz. Tabi bunları abartmamak koşuluyla, yani Baked Bonito'yu tutup da 10-15 bine koymamak lazım. Satılıyor mu? Satılıyor. Günde 10, 15, 20 de olsa bir şekilde satılıyor. Bu da bize damlaya damlaya göl olur diyerekten kazandırıyor. Hala pot satışlarımız falan devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde sübvanse ederek gideceğimizi söylemiştik. 756 M'in aşağısına inmememiz gerektiğini söylemiştik. Şu an 100 M kadar üstündeyiz neredeyse. 95 M üstündeyiz ve topladıklarımızı satmamış durumdayız hala. Stokluyoruz şu an. Daha sonra artık Pinewood falan almak için satacağız. Akşama doğru büyük ihtimal ürünleri, yani soğan miktarımızı tamamlarız. Geriye kalan 4000 adet soğanı alırız büyük ihtimal. Ve artık Cooking'de 16 levele gelip 16'dan 20'ye kasmak için planlarımızı yapacağız. Aslında diyenler olabilir. Hani param var niye almıyorsun, niye hızlı kasmıyorsun? Gerek yok arkadaşlar. Yani sonuç olarak bilgisayar başında emek ve zaman harcıyoruz. Yani bunu da 3-5 tane fırsatçıya kaptıracak kadar enayi değilim açıkçası. Kimsenin de enayi olmasını istemem.
Hiç gerek yok. Zaman alır, zaman alsın, vakit alsın. Biz bu yandan çünkü boş durmuyoruz. Gördüğünüz gibi carpentry mesleğine, blacksmithing mesleğine, leatherworking mesleğine de malzeme topluyoruz bu esnada. Onun için boş geçmiyoruz. Kesinlikle hani bir mesleği kasarken malzeme toplamanız ya da satın almanız gerekiyor, uzun sürüyorsa boş geçiyor gibi düşünmeyin. Siz başka yönlerden kazancınızı hem arttırıyorsunuz hem başka bir mesleğe gidip onu da kasma ihtimalinizi rahat rahat arttırıyorsunuz arkadaşlar. Akşama doğru görüşürüz. Biz şimdi toplamaya devam edeceğiz. Akşama doğru malzemeleri toplarsak büyük ihtimal yarın akşama doğru, yani 8'e akşamına doğru videoyu atmış olacağız. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saatlerimiz 19.37 ve malzemelerimizi tamamladık. Allah'a şükür. Bu zamana kadar 36.000 soğan, 36.000 bacon, 36.000 bonito topladık. Bonitoların hepsini satın aldım arkadaşlar. 500'den, 600'den, 300'den, 200'den. Sağ olsun yardım eden arkadaşlar oldu videolarımızı izleyenler arasından. Soğanlar için de aynı şekilde hem klandan yardım edenler oldu, hem sağdan soldan videolarımızı izleyip de yardım edenler oldu. Onlarla birlikte toplamda 36.000 adet soğan ve 36.000 adet bonitoyu Bastık, basıyoruz daha doğrusu. Bu şekilde ilerliyoruz. Bir süre sonra bir Roast Chicken'la deneyelim demiştim. Gerçekten de faydası olacak gibi. Çünkü 92-92 o kadar çok basıyoruz ki 4 XP 4 XP neredeyse bir batırım verdiği XP. Yağ olarak düşünürseniz batırım verdiği XP ve bunu kümülatife vurduğunuzda size bayağı bir gerçekten maliyet anlamında düşüş sağlatıyor. Artık 16 level olana kadar basmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz XP miktarımız fazla ve maliyet açısından uygunluk olduğu için de Baked Bonito basıyoruz. Yani basım işlemimiz uzun sürecek. Zaten daha önce 3 gündür de video atamamızın sebeplerinden biri hani bir miktar topladığımız soğan ve Baked Bonito'ları basmak için gerçekten bayağı bir vakit kaybediyoruz. Hani eşim hani birkaç gün, 2 gün normal toplama yapabildik. Diğer yani 4. güne giriyoruz neredeyse. 2 gündür de sadece basımla uğraşıyoruz. Şu anda da basıma başladık ki büyük ihtimal yarına kadar sürer gibime geliyor. Kalan 12-13 bin adet soğanla 12-13 bin adet bonitoyu basacağız. Şimdilik basmaya başladık. Artık basım bittikten sonra hesaplama bölümüne geçeceğiz. Hesaplama bölümünde tekrardan beraber olmak dileğiyle görüşürüz arkadaşlar. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. İşten geldik. Biz işteyken dün bıraktığımız yerden eşim ürünleri basmaya devam etmiş ve bugün an itibariyle ya da daha doğrusu sabah diyeyim Cooking'i 16 levele getirmiş durumda. Şimdi Cooking'i 16 levele getirdik ve bir kişi piyasayı nasıl manipüle eder onu bir görelim. Bizim amacımız neydi? 36.000 adet soğan, 36.000 adet bonitoydu. Soğanları ilk başta almaya başladığımızda 1500-2000 civarlarındaydı. Hatta 1K'ya bile vardı. Şu an hep birlikte bir soğan fiyatlarına bir bakalım isterseniz. Pazar ne hale geldi? Gördüğünüz gibi soğan fiyatları 5K'dan başlıyor. 10K'lara kadar çıkmış durumda Auction House'da. Zaten normal pazara koyanları direkt çekiyorlar. Orada yok bile. Neyse velhasıl kelam gerçekten durum çok sıkıntı. Bir kişi yani bu kadar manipüle edebiliyorsa bu işin içine gerçekten bir teşkilat girdiğinde bu fiyatların ne düzeye çıkacağını hiç hayal bile edemiyorum. Şimdi biz 16 levele yaptık. Şimdiki amacımız 20 levele çıkmak olacak. Az önce ben hemen yeni ürünlerimizden Cream of Mushroom Soup'la Sweet Corn Soup'un hemen hesabını kitabını yaptık bastığımızda. Ona da bir hep birlikte bakalım. Levellerimiz için yani 20 levele çıkmamız için gereken XP miktarlarını iki çeşit ürünümüz içinde girdim. Yağa çevirmeden, sütleri yağa çevirmeden zaten sabit 4 XP geliyor.
Cream of Mushroom Soup'un kendisini bastığınızda Roasted Chicken olmadan 176 XP geliyor. Toplamda 180 XP kazanıyoruz burada. Sweet Corn Soup'ta ise butter gene 4, çorbanın kendisi 132 XP'den toplam 136 XP veriyor. Level için yani level atlamamız için bu işlemi kaç defa tekrar etmemiz gerekiyor derseniz buradaki XP miktarını toplam XP miktarına böldüğümüzde 1100, 1667 olacak şekilde başlangıçta 2533'e kadar biz bu işlemi yapmamız gerekiyor. Aynı şeyi Sweet Corn Soup için hesapladığımızda da toplam 11.000 çıkıyor. Mushroom Soup için hesapladığımızda 8333 işlem adedi çıkıyor. Peki gelelim hangisini basacağımıza. Basmamız için ikisinden de 6'şer adet ham madde istiyor. Mushroom'un toplam gereken adedi 50.000 civarı arkadaşlar. Corn'un da toplam gereken adedi 66.000 lira. Fiyatlarına baktığımızda ikisi de aşağı yukarı aynı. Bu durumda elimizde ucuzdan bulursak corn, ucuzdan bulursak mushroom da basabiliriz. Mushroom'u komple abanıp mushroom'a da basabiliriz. Çünkü daha kolay toplanıyor. Bunun yanı sıra soğan lazım olacak. Soğan bu sefer çok sıkıntı değil çünkü bir adet istiyor. Yani işlem sayısı kadar isteyecek bizden. Toplamda 8000 civarı soğan isteyecek. Zaten butter masrafıyla milk masrafı sabit. Cooking pot masrafı sabit. Bunların da hesabını kitabını yaptığımızda zaten zorunlu maliyet tablosunda bu sağ tarafa doğru ekleyeceğim arkadaşlar. Amacımız Cream of Mushroom Soup'la devam etmek gibi olacak. Çünkü geçmişten kalan elimde roasted chicken'lar da var. Rahat rahat basarız gibime geliyor. Şimdi size bu basma işlemine başlamadan önce mushroom fiyatlarını bir göstereyim. Piyasa nasıl manipüle oluyor? Bunu en azından hep birlikte görmüş oluruz. Mushroomlar şu an en ucuzu 5200'den başlıyor. Geliyorum. En pahalısı arkadaşlar 11.000 coins'e kadar çıkmış halde. Normal pazarda ise 5000 6200 arası. Corn'lara bakarsak Corn'un normal pazarı, hemen şuradan yukarıya çekiyorum, 5250 ile 10.000 arası değişiyor. Auction House piyasası, onu da hemen şöyle çekelim. 4500'de gidiyoruz. 10.999'a kadar çıkıyor. Biz soğanda gördüğümüz gibi fiyatlar 7'ye 8'e katlanmış halde. Büyük ihtimal burada da katlanacak. Ama biz neye güveniyoruz? İnsanların para göz oluşuna güveniyoruz. Fiyatı kırmaya devam edecekler ve biz de bunun üstüne topladıklarımızı satacağız. O iki gün komple toplama yapmıştık. Onları sattıktan sonra mushroom almaya başlayabiliriz büyük ihtimal. Bu arada pot satışlarından gördüğünüz gibi gelen rakamlarımız da var. Bunlarla dengelemeye çalışıyoruz. Yani şu an 756 M sınırımız vardı. Bunun altına inmeyecektik. Bunun altına yaklaştığımız zaman ürünleri satmaya başlayacağım. Kasamda biriken işte titanyum ore, iron ore, birch tree, aspen tree, belki amber taşları, özel ağaçlar. Bunları satmaya başlayacağız. Ama şimdilik bir kenarda bunları da tutmayı düşünüyorum. Şimdilik yavaş yavaş toplamaya geçeceğiz. Artık ilerleyen süreçlerde ara ara video atmaya çalışacağım. Bu cooking'i basarken video atma süremiz gerçekten biraz uzuyor. Çünkü toplaması zor. Piyasayı takip etmesi zor. Bir günü bir günü tutmuyor. Biri görüyor videoyu, onlara yükleniyor. Ya da ne bileyim fırsatçılar çıkıyor. Hepsini pazardan toplayıp fiyatı yükseltiyor. Ama gün gün sürekli toplayan olduğu için sıkıntı olacağını gene zannetmiyorum. Soğan konusunda gerçekten ucu ucuna yırttığımızı düşünüyorum. Bu arada bu 20'ye kasarken de geri kalan süreçte soğan piyasasının da inişini hep birlikte değerlendiririz. Sağdan soldan yardımcı olan arkadaşlara teşekkür ederim. Yardım etmeye devam edeceklerini az çok tahmin ediyorum. Klan adına da teşekkür ederim. Klandaki arkadaşlar da sağ olsunlar soğan toplayıp getiriyorlardı. Dayanışma aynı şekilde devam edecektir diye ümit ediyorum. Yakın zamanda da bir arkadaşımızla konuşma fırsatı bulabilirsek Protean tarafında da bir klan kurulacak. Aynı bu şekilde, aynı şartlarda DC zorunlu olmadan ama sorusu olan, şu olan, bu olan varsa biz her zaman yardım etmeye çalışırız arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.